İndir eteklerini.
Allah.
Allah.
Servet abi. Ne, ne var ne yok? Benim mal var mı elinde? Ağzına sıçayım seni.
Götünü görür. <laughs>
Bana bak. E gel o, o zaman. Ha?
Ha.
Kader de mi istiyor? Lan ağzınıza sıçarım, oraya alır gelirim iki tane. Ha siktir be. Lan sizi öpüyorum ben be. Bu akşam sen misin nöbetçi? Kim?
Ananamı.
Hasan abi mi? Hasan abi öyle bir şey yapmaz ki bok yiyesi. Ha, oldu.
Ne oldu?
Oldu canım benim be. Sen de böyle nöbet olduğun zaman telefon et buraya. Hadi canım, öptüm ben seni, hadi bakalım.
Ne oldu? Temiz oldu mu?